Merhaba arkadaşlar, Sihirli Eller kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yumurtalı bakla yapacağız. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdi videomuza geçebiliriz. İlk önce ocağımızın altını yakalım. İlk önce tenceremize ayıklamış ve doğramış olduğum baklalarımızı alalım. Baklamız yarım kilo bu arada. Üzerine aşacak kadar su koyalım. Sıcak su. İçine yarım kaşık tuz atalım ve karıştıralım. Arada arada ara ara karıştıralım ki üzeri karalmasın baklalarımızın. Bu arada baklamızın hızlı pişmesi için bir önerim var. İçine bir çay kaşığının yarısı kadar karbonat koyarsak hızlı pişecektir. Onu da koyalım. Ben kaşığın ucu kadar attım. Ucunda az bir şey. Çok olmasına gerek yok. Bir karıştıralım. Ağzını da kapatmayalım, taşmasın, yılık bırakalım. Arkadaşlar baklamız pişti. Baklanın piştiğini şöyle anlarız. Şöyle hemen bölünüyor zaten, kaşığa bastırır bastırmaz bölünüyor. Şimdi bunu soğuk suyun altından tutalım. Ocağımız da yansın bu arada. Arkadaşlar önce baklanın suyunu dökelim. Şimdi içini soğuk su dolduralım. Arkadaşlar soğuk suya tuttuk. Baklamız soğudu. Baklamızı alıyoruz. Avucumuzun içinde sıkıyoruz ama çok sıkmayalım. Suyu gitsin sadece. Bu şekilde. Arkadaşlar baklamızı sıktık. Bu kadar çıktı yarım kilodan. Bir kapağın içine koydum, tencere kapağını. Sorun değil. Ocağımızın, tenceremizin altını tekrardan yaktık. Tavanın içine bir iki kaşık, yemek kaşığı kadar yağ koyduk. üç tane yumurta kıracağım şimdi. Görüyorsunuz ki yağımız yandı. İçine yumurtayı atıyoruz. Yağ yanmamış galiba bu arada. Cazırdamadı. Bir tahta kaşık alalım. Yumurtamızı devamlı karıştırıyoruz. Ezeceğiz, ufak ufak parçalar halinde ezilmesini sağlayacağız. Bu aşamada salça atalım.
Yarım kaşık salça aldım. Bunu da eziyorum yumurtayla beraber. Yumurtamızı ezdik. Pişti. Şimdi içine sıkmış olduğumuz baklalarımızı döküyoruz. Karıştırıyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Arkadaşlar yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel bir yemek. Hem yapması kolay, hem de malzemesi çok az. Bir bakla bir yumurta. Çocuklar da çok seviyor bu yemekleri. Şimdi tenceremizin altını kapatalım. Servis tabağına alalım. Baklamızı servis tabağına alalım. Servis tabağına aldık. Arkadaşlar yemeğimizi servis tabağına aldık. Çok güzel görünüyor bu arada. Yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü çok basit bir yemek. Gaziantep yemeklerinden. Arkadaşlar bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen. Yorumlarda beğendiyseniz bunu belirtmeyi unutmayalım. Hoşça kalın.